Haydi bakalım. Haydi bakalım. Act 3 Chapter 2'nin daha gelmemiş yan görevlerini yapıyoruz.
We need supplies.
Chapter 2'ye geçemedik.
Grubs want to destroy them.
İki tane yan görevi var arkadaşlar bilmeyenler için. İki yan görevin ilkini yapacağız.
Time to get cracking.
Chapter 3, Act 3'ün Chapter 2'sine geçebilmek için.
Time to lock down some cargo. Move.
Nereye nasıl yapsak? Burada daha kimse yok. Abi şöyle yapsam.
Yep, moving.
Şuraya bir tane mayın koysam. Ondan sonra bir de bunu çekemeyeceğim herhalde ben buraya ya. Şuraya koyalım.
On the lookout.
Talk to me. Heading out.
Şuraya gel. Şunu bir aradan çıkarayım ya ben. %47 şans. Vur. Güzel.
Gun's going dry.
Vur. Şu bir çıksın. Şimdi buraya koyuyoruz.
I'll stop 'em.
Abi bir yerden sonra bırakacağım.
Got locust activity.
Diğer tarafa yardıma gitmem gerekecek. Ne kadar zormuş ya görev.
Not your lucky day. Well, get.
Abi sen şaka yapıyorsun ya. Ya piç.
Can almost taste that victory.
Abi tövbe tövbe ya.
Let's try that again.
Laid 'em out.
Hot potato shit.
Yani inanılmaz değil mi ya olaylar?
Next.
Ben de oradan kaçamadan Lale gelip benim altımda patlıyor.
Be right there. Frag going out.
Bu sefer güzel gidiyoruz ya sanki.
I'm good.
Hani sanki.
On the lookout.
Got locust activity.
Got flushed from cover! Guns going dry.
Abi ne olur misleme be. Ne olur be. Aha misledi.
Got this.
Oha. Oğlum keşke diğeri vursaydı. O nasıl bir damage lan?
World just got a little less ugly.
Evet. Geliyor. Benim hiç grenade'im yok şu an. Sıfır. Mayınım da yok bu tarafta.
Get after those grubs.
Drop them. En route. All loaded up.
Bunu reload attık. Bu ablaya ne atacağız ya acaba? Ha? Evet. Ne atacağız yani? Hareket edemiyorum.
Who's next?
Şu an.
Got it covered.
Yapacak bir şey yok.
Hold it down now.
Yok yani. O adamın tekrar mislemesini ümit edeceğim artık. Ne yapayım? Tamam, bir yattı.
Serves you right.
O diğeri mislemeyecek. Oğlum ne yapıyorlar bu adama lan? Wow! Wow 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 wow! Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum?
We're coming!
Aha, mission complete.
Could use a hand.
Mission complete. Abi bitirdik. Chat. Başardık. Oh be. Oh. Abi ne zordu ya görev. Sevgili YouTube, biz bu görevi 4 kere falan denedik. Bayağı zordu gerçekten. Ama sonunda bitirmeyi başardık. Bir sonraki görev videosunda görüşmek üzere sevgili YouTube.